Oturduğun yerden bu işler böyle konuşulurken olmaz. Yani herkes aynı durumda değil. <clears throat> Yani kaçınılmaz. Çalışan birisi olarak dolar, euro diyoruz ya. Bunlar önümüzdeki hafta çok çok daha yani yukarılara doğru gidecek. Düşün, <clears throat> doları 10 bekleyin arkadaşlar. Hafta ortasında doları 10 bekleyin. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün sizlere dolar kurundan, euro kurundan, benzinden, mazottan bahsedeceğim. Ekonomiden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim, ilk önce şu faiz kararından sonra dolar ve euronun tepkisini gördük. Yani bu küçümsenecek bir rakam değil arkadaşlar. Yani bu şu an öyle bir durağan bir şeye geçtik ki ya faiz kararında faizin 200 baz puan indirilmesi bile çok cesaret isteyen bir şey. Ekonomimizi bir nevi dibe vurma demek bu. Yani tamam, iş adamları için faiz indirmek iyi. Yani kredi alabilirler ama bu arada iş adamları Türk lirasından mı alışveriş yapıyor, dolar kuru üzerinden mi alışveriş yapıyor? Bir de bunu göz önüne almak lazım. Diyeceğim o ki sevgili kardeşlerim, yani şu an durumlar dolar üzerinde, yani döviz üzerinden alışveriş yapıldığı için yani ekonomimiz yani durağından aşağı doğru gidiyoruz artık. Yani durağan şu ana kadar durağandı. Yani iş bulabiliyordun, şey yapabiliyordun çok, ama şundan sonra artık çok zor. Eğer ki yani bir çare bulunmazsa, bir alternatif bulunmazsa bu olaya, yani işimiz zor. Bir de bu sadece Türkiye'de değil arkadaşlar. Şimdi bu dövizle ilgili demiyorum. Yani benzindir, mazottur, işte bu gaz olayıdır. Sadece Türkiye genelinde değil. Bu şu an bütün dünyada bir sıkıntı var. Yani yurt dışında da olsa bile çok yükseldi. Yani yıl sonunda Avrupa'da bizim yaşadığımız şu anki ülkede 2 euroyu bekliyorlar, beklemek değil, bekliyorlar arkadaşlar. Bundan 2 gün önce Perşembe günü, evet Perşembe günü 1.91'i gördü benzin. Yani düşünün. Burada da çok yüksek, yani burada da çok yükseldi. Yani asgari ücretle çalışan bir kişiye, kira veren bir kişiye burada da yaşaması zor. Çünkü neden diyeceksin? Bunun <clears throat> size sayın, bunun elektriği var, suyu var, ikincisi gazı var. Bunlar hep burada pahalı yani. Şimdi bir kiraya sana diyor ki arkadaş soğuk kira diyor, bir de sıcak kira diyor. Ona göre para alıyor senden ev sahibi. Sana bir de kontrat yapıyor. Senden de bir de 2 ay veya 3 ay depozito alıyor. Onun için durumlar burada da sakat. Anlayacağınız sizin. Yani Daha çok anlatacak şeyler var da buradaki yani sadece yani Türkiye'de de değil sıkıntılar, yani yurt dışında da sıkıntılar var. Yok değil. Ha, iş imkanı var ama buradaki patronlar da sana asgari ücretten yukarı vermiyor ki arkadaş. Diyor ki verebileceğim budur ama başka bir firmaya gidip elinde meslek varsa tabii ki güzel maaş alabiliyorsun. O da bir sene sonra seni çıkarmazsa. Arkadaşlar artı diyeceğim, şu an zor bir süreçten geçiyor her şey. Yalnız bizim değil, ülkemiz değil, bütün dünya böyle bir süreçten geçiyor. Nasıl desem, olaylar çok iyi değil. Yani şimdi düşünün bir kişi bir evi geçindirmeye çalışıyor. Tabii diğer kişiler, yani bir ailede diyelim 4 nüfus var. 2 çocuk var, okula gidiyor. Hanım yani hatun evde. Bir kişi çalışıyor. Bunun kirası, bunun elektriği, bunun suyu, çocukların masrafı, ev masrafı derken elde avuçta bir şey kalmıyor. Onun için alternatif yol seçmek zorunda insanlar. Nasıl bir zor alternatif? Kağıt toplayacak, çöp toplayacak ama işte burada sıkıntı değil. Sıkıntı şu. Artık ona bile müsaade edilmiyor. Neden? Eskiden kağıda, çöpe herkes sokakta kağıttır, naylondur bir şey buldu mu kağıt toplayıcılar vardı, alıyordu. Şimdi ona da müsaade edilmiyor. Bu insanlar ne yapacak? En basiti insanlar şöyle bir şey yapacak. Yani internet üzerinden bir şeyler alıp bir şeyler satacaklar. Yani onu da yapabilen tabii ki, ya da pazara çıkacaklar. Orada becerebilenler tabii ki her şeyin bir şeyi var. Ne diyelim? Bir cambazı var. Yani her işin bir cambazı var. Şimdi siyasetle işimiz olmaz. Bizim siyasete girmeyeceğiz. Bizim siyasetle şeyimiz yok. Ama alternatif olarak arkadaşlar ekonomi yani böyle şeylerle de kalkınmaz. Böyle şeylerle de gitmez. Durumlar vahim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz çalışan birisi olarak dolar, euro diyoruz ya. Bunlar önümüzdeki hafta çok çok daha yani yukarılara doğru gidecek. Düşün, <clears throat> doları 10 bekleyin arkadaşlar. Hafta ortasında doları 10 bekleyin. Yani şu an hafta sonuna denk geldiği için böyle oldu. Bir de dalgalanma olacak. Şöyle bir şey olur.
Yani hafta ortasında doları 10 beklediğinizde euroyu da 12 civarında gelir yani 10.50'lere 10.55'lere vurur. Şey 11 pardon 11.50 11.55'lere denk gelir. Yani kaçınılmaz. Olaylar böyle arkadaşlar. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz artık bilmiyoruz. Durumlar sadece bizde değil, her yerde, her ülkede böyle sıkıntı. Yani diyeceğim o ki yani bazı kardeşlerimizin, bazı vatandaşların tuzu kuru. Yani neden kuru? Yani 3-5 maaş alan var biliyorsunuz. Onlar rahat çıkıp konuşabiliyor. İşte ekonomide sıkıntı yok, ekonomide şu yok. Bir de sokağa inin vatandaşın şeyini, nabzını bir öğrenin. Oturduğun yerden bu işler böyle konuşulurken olmaz. Yani herkes aynı durumda değil. <clears throat> Millet işini bırakmamak için, yani asgari ücreti bırakıp şey yapmamak için gece yarısında evlere geliyor. Yani neden? Sadece işveren bir işten çıkarmasın. Aslında kanuna göre bir kişi 8 saatten fazla çalıştırılamaz, çalıştıramaz. Yeni kanun bu 2 sene önce veya 3 sene önce kadar önce çıktı ve işveren derse ki yani cumartesi pazar da çalışacağız, yani onun parası da ödenecek diye öyle bir yasa da çıktı arkadaşlar Türkiye'de. Bunu bilen vardır, bilmeyen de vardır. Yani hafta sonu çalışır, o vergiye tabi değil. Bu kanun geçerli ama biz de onu diyoruz yani Türkiye'de ona şöyle diyoruz, yani köle işçileri anlamına geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Avrupa'da böyle. Avrupa'da cumartesi pazar yani sana asgari ücreti veriyor ama cumartesi pazar gelsen diyor vergisiz çalışırsın, iyi para alırsın diyor. Seni mecbur bırakıyor bir yandan. Anlatabiliyor muyum? Yani bizdeki durumlar da öyle. Ne diyeyim arkadaşlar? İnanın bizim şu anki durumlar, Türkiye'deki durumlar pek iç açıcı değil. Yani şimdi ben birkaç videoda yayınladım böyle Avrupa bitti, Avrupa battı diye. Bunu gerçek olarak söylüyorum. Yani yalan söylemiyorum arkadaşlar. Burada da asgari ücrete çalışan bir kişi, yani bizim aldığımız para ne ki 1500 euro. Bu bir asgari ücretidir. Yani kira veriyorsun, elektrik, su, çöp hepsini ödemek zorundasın. Ödemezsin. Ha bir de şöyle bir şey var. Yıl sonu eskiden bundan 15-20 yıl önce Türkiye'de de Makbuz topluyordun. İşte ne alışveriş yaptın, işte kıyafet alışveriş yaptın, işçi elbisesidir, şeydir. Bunları beyan ediyordun. Asgari geçim indirimi alıyordun. Ya da bir şekilde para iadesi yapıyordu sana devlet. Ama burada şöyle bir şey yapıyor yani. Fazla kazancın varsa o yani gelir vergisi olarak senden bu parayı alıyor. Sana hani bir şekilde para vermemek için yani beyan ettiğin parayı bakıyor, diyor ki senin diyor kazancın diyor tam yılda bu kadar olması gerekiyor. Diyelim örnek diyorum 20 bin euro olması lazım. Sen almışsın 25 bin euro. Bu 25 bin euronun 5 bin eurosunun üzerinde sana asgari geçim indirimi hesaplayıp eve kağıt gönderiyor. Diyor ki bu kadar para ödeyeceksin diyor. <clears throat> Sen de mecburen gidiyorsun bir tane muhasebeci demeyeyim de burada öyle yani finansla ilgilenen insanlar var. Onların şeyinde onları dolduruyorlar, gönderiyor. İnternet üzerinden hesaplayıp gönderiyorlar. İşte ya 3 kuruş para alıyorsun ya 10 kuruş para veriyorsun geriye. Nasıl anlatayım sizlere arkadaşlar, böyle işte yani çoğu kişi de %50 %50 para ya veriyor ya alıyor işte, bunu hesaplıyorlar. Onun için bu Alman devleti arkadaşlar, bu Avrupa devletleri onun için zengin, hem ticaret hem şey olarak iyi işler yapıyor.